Boşanma aşamasındaki eşinin bir sevgilisi olduğunu öğrendi. Peşine düştü, pusu kurdu. Genç adamı hiç acımadan öldürdü efendim. Adres başkent Ankara.
Adamı bıçağla öldürmüş, bizim garaja atmış. İlk eşi yapmış bunu.
Olay dün akşam saatlerinde Ankara'nın Altındağ ilçesinde yaşandı. Boşanma aşamasındaki eşini bir süredir takip eden adam dün akşam kadının evinin önünde beklemeye başladı. Eşinin sevgilisi Emre Laçinkaya'nın peşindeydi.
Evdeki kişinin garaja indiğini öğrenen adam koşarak tam da bu noktaya geldi. Ardından yanında getirdiği bıçakla karşısındaki adamı defalarca bıçakladı.
Gün içerisinde e, binanın önünde beklemiş. Vefat eden şahıs binaya geldiğinde e, arkasından e, garaja girip o şekilde cinayet işlenmiş.
Altı yerinden bıçaklanan Laçinkaya olay yerinde hayatını kaybetti. Boşanma aşamasındaki şüpheli kocaysa kaçtı.
Tüylerimiz zıpladı. Sabah ekmek almaya gittim, böyle korktum, titredim. Çok soğuk bir şey oluyor, Allah kimseye yaşatmasın da.
Altı farklı suç kaydı bulunduğu öğrenilen boşanma aşamasındaki eş suç aletiyle birlikte kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı.